Burası çok önemli.
Vaziyet alın, burası karışacak.
Dermanı kendini yokla.
Vaziyet alın, burası karışacak.
Kibirden nefsini sakla. Dermanı kendini yokla. Kibirden nefsini sakla.
Hakkını helal et. Bir bardak çay
Menfaat. Dur ha, burayı söyleyeyim daha dur.
Ben dedim araba.
Menfaat. Allah Allah. Menfaata atan takla. Hey, ne götürdü yanı sıra aman aman. Ne götürdü yanı sıra.
Leyini gördüm, sürüden ayrılan koyunu gördüm. Göleli gelin, edalı gelin, on parmağı onu bir de kınalı gelin.
Araz araz kan araz, Bingöl'den kalkan araz.
Ah
Sevdayı başından Araz'dan çalkan araz.
başından, Araz'dan kalkan Araz. Araz'ı vurdu geçti, Araz dolandı geçti.
Arazı ayırdılar, dumunu savurdular. Daha ben ne yedim ki anamdan ayırdılar.
Ve Araz dolandı geçti, benim de vaktim geçti.
Aradan de vaktim geçti.
Araz araz kan araz, bir gölde kan araz.
Al sevdayı başımdan.
Başına ele yeter geliyor canım, ben seni beyler canım, o bana geliyor canım. Bitlis'in önünde bağlar hanım eyleli, sensin benim yar dermanım, ben alim leyli. Bu dertlere dayanamaz hanım eyleli, sensin benim yar dermanım, ben alim leyli. Bu dertlere dayanamaz hanım eyleli, sensin benim yar dermanım, ben alim leyli. Hanım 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 eyleli, sensin benim yar dermanım, ben alim leyli.
Nelayım derken Elazığ dediler Kars çiçeğimi.
Zamanına.
Haber veren rüzgar Beklerken el aldı dediler kar çiçeğimi. Göründü gözüme tertemiz mazi. Yapılır mı bu sevdanın enkazı? Kaderin payı var, terk etmiş cazı. El aldı dediler kar çiçeğimi.
Sesin çık.
Türk söylüyor.
Sen çal o peşin.
Hadi bunu söyleyeyim sonra Ziyo'ya sonra. Ziyo hep Erzurum'da İbrahim abi vardı. Aşkı sen hiç duymadın herhalde.
Duyuyorum, duyuyorum.
İbrahim Usta'yı.
Miau.
İbrahim Usta'yı tanır mıydın? Bak kediden öğrendim ha.
Yok, tanımıyorum.
Ya bu ikinci hanımı ölmüş, ikinci evlenmiş.
Ha.
Bunun iki tane de oğlu var.
Ha.
Niye evlenmiş diye bunu bırakmışlar. Yani İbrahim Usta'yı tek bırakmışlar.
Ha.
Bu da Mumcu'da o zaman küçük bir dükkanı var. Sazmaz yapıyor, böyle şey yapıyor. Biz tanıştık orada. Ondan sonra Tebriz kapıya geldi. Ben de sazım var o zaman. Dedim ki İbrahim Usta'ya götür.
Ehoho.
Ya adam bizim dostluğumuzu sevdi. Ya benim sazım 2 ay kaldı orada. 2 ay benim sazım çok uzattı. Meğer işte dostluk kurmak istiyor falan. Bir gün de dedi ki hocam dedi benim evim yok dedi. Benim kalacak yerim yok. Ya dedim çatı katına gel, bizim çatı katı var. 5 katlı evimiz var mahalle başında. Dedim gel çatı katında sana bir yer vereyim. Bir oda aralık böyle mutfak, banyo falan var.
Kalk gidelim Bedran.
Dedim gel orada kal. Elə sevindi. Elə eşya meşyasını topladı oraya gitti. Mahalle başına bizim evler 5. kata çıktık. Bir de ustaydı yani beceriyordu o duvar muvarı şeymeyi de yaptı merdivenler.
Sen asıl buralı mısın Erzurum?
Ya dedeye sor, dede ben nereliyim?
Ne?
Allah Allah posum diyor ya. Hele gel Tekin Usta bir tane türkü söyledi de gel.
Osman abi.
Söyle.
Ben maaş almaya giderim, gelirim Ekrem'le gelirsin.
Dediler senin türküsü. Şimdi senin adın Tekin mi Aytekin mi?
Peki.
Peki.
Aytekin diye bağırıyorlar.
Tekin Baba. Tekin Baba.
Aytekin.
Tamam.
Ben sana
Güneş diye bağırmıyorlar.
Tamam ben burada oturuyorum sen.
Hı. Şifre.
O ekmeği kaldırdım orada ben.
Sonra bir gün gittim. Dedi bakayım hele sazım nasıl oldu falan.
Eşyam var da orada.
İbrahim Usta epey kaldı. Bir iki sene kaldı. Bir gün gittim baktım bir tane bizim Alevi kardeşimiz almış sazı orada güzel bir saz bulmuş.
Nereli? Anlayamadım.
Kötü dönemler 98-99. Olan baktım bir türkü söylüyor böyle uzun hava.
Ha, kimdi ki?
Bir tane genç birisi ben tanımıyorum. İbrahim Usta da böyle uzanmış oturmuş böyle. Dermanı kendini yokla, kibirden nefsini sakla.
Ha, onu söyleyeyim ben. Evet, evet.
Bilmiyorum.
Bak görürsün.
He.
Sen de Malası bilmiyorsun.
Malası.
Evet.
Mahalas.
İşte bu senin türkün.
Ziyo'nun mahalası Ziyo.
İbrahim Usta söyledi.
He.
Ziyo, beğendin mi?
Eyvallah, sağ olasın.
Eyvallah. Hele gelen geçti bu dünyadan, ne götürdü yanı sıra. Gelen geçti bu dünyadan, ne götürdü yanı sıra.
Güzel değil.
Kaftan kafa hükmedenler, ne götürdü yanı sıra, ne götürdü yanı sıra.
Ha babam ha.
Hani benim diyen canlar, nerede kaldı saray hanlar? Ola burada tehlike ama yok, bir şeysi yok ya. Hani benim diyen canlar, nerede kaldı saray hanlar? Dünya malına tapanlar, ey, ey, ey. Ne götürdü yanı sıra, ne götürdü yanı sıra. Dünya malına tapanlar, ey, ne götürdü yanı sıra, ne götürdü yanı sıra.